için yardım ettik falan. Ve şu an bir Haçlı Seferi var.
Arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz galiba.
Burası için. Adamlar kaybediyor. Yani tipik Haçlı Seferi arkadaşlar. Fransa ne olmuş? Çok saçma sapan bir hale gelmiş. Burada Bourbon var. Ha çünkü e tabi akıllı yapay zeka bu Fransa'nın başında Hırvat bir kralı geçirdi.
Kadar bizi başarı kazanmam gerek.
İngiltere çok daha iyi durumda. Normanlar diye ayrı bir krallık var. Saçma sapan. Kingdom of the Normans. Plantagenet'ler var burada.
Arkadaşlar
Bretonya düklüğünü tutuyor. Hohenstaufen'lar var.
galiba
Hala Kutsal Roma yönetiyor. Conqueror olmuşlar.
eyvah, burada bir bir şey varmış, bir şey.
Piastlar duruyor. Runikler böyle takılıyor falan. Macaristan güçlü.
Bu işi ne alaka bir şey?
Burada böyle her zamanki gibi beter durumda olan afaroz edilmiş bir Bulgar kralı var.
Uuu, hayır, hayır ya.
Gazneliler var. Yani dünya her zamanki gibi acayip bir halde. Norveç var, İsveç var.
Ben bunu çekiyorum.
Frizya diye bir krallık var gerçi. Frizya burada İskoçya'yı mı tutuyor? Mükemmel. Kastilya burada, Aragon burada. Aragonlularla da çarpıştık. Aragon'la başlayan adam Conqueror olmuş ama Conqueror olmadan önce dövdük adamı yani. Provence burada, Mağrip burada. Değil mi? Sicilya güçlü. Sırbistan, Zaporijya var bunlar. Terteroba. Babası Kotyan'ı Conqueror olmuş. Sonra çocuklarına enkaz bırakıyor. İşte öyle yani. Biz de gittik burada kendi çabamızla, kimseden <laughs> destek almadan Osmanlı'yı kurduk.
Arkadaşlar gördüğünüz olduğunuz gibi bir kayıt çekmeden bu evimi yaptım.
Her zamanki gibi yine anarşi kaynadığım bir dünya ama bu anarşinin içinde, bu kadar devasa güçlerin içinde bir şekilde sıyrılıp ve hedefimize ulaştık.
Bakın nasıl olmuş. Bence çok güzel olmuş ya.
Açıkçası söyleyeyim yani şu durumda ben bakıyorum, evet askeri gücümüz artacak, orası kesin ama yani topraksızken daha güçlü olabilirdik yani.
Arkadaşlar yemek de ekledim, havuz da ekledim. Bir tane de tarla ekleyeceğim arkadaşlar.
Çok iyi denk geldi savaşlar arka arkaya.
Vay, yanlış duymadınız.
Başkentini kuşattık, başkentini kuşattıktan sonra tabii garnizonu bitti.
Bildiğiniz tarla yapacağım.
Savaşta yakaladık, burayı kuşattık falan. Yani Rum daha dayanıklı çıktı Bizans'tan, bir de öyle bir durum var. Bu da garibim sürekli savaşta. Aa, geçmiş olsun. Yardımcı da olabilirim kendisine, bakalım. Evet arkadaşlar, durum bu. Osmanlıları kurduk. Sözde yani. İznik Krallığı'nı aldık, Osmanlı yaptık. Hatta şöyle biraz daha yakından göstereyim. Bu başyapıtı mı yoksa garabeti mi dersiniz? Bence garabet, çünkü oyunda bunun kararını alabiliyor olmalıydık ama hani birçoğunuza göre de başyapıt olabilir. Az uğraşmadık değil. yetmiş sene önceden, hatta tarihe de bakarsanız yetmiş yedi sene önce Osmanlı'yı kurduk ve beyliği de atladık, direkt devlet olarak kurduk.
Hadi ya, buradan bir de odun gerekiyor. Aa, bir köylülerin tarlasında odun bile var.
Adını isim oluşturduk. Hayır, ben niye bunu değiştirmiyorum? Çünkü artık Ottoman olduk ama ismimiz Osman.
Ya unutmuşum.
Değil mi? Kızıl Boğa. Ben adımı değiştireyim mesela. Aa, çok daha iyi bir isim ha. King Osman of Ottoman gibi. Altı tane oluşturamıyoruz çünkü biz hanenin başıyız zaten. Biz o yüzden bu kayıp oyunu aldık. Osmanlı'nın mottosu. Devleti ebed müddet. Sonsuza kadar yaşayacak devlet. Bence böyle iyi yani. Evet, biraz uyuşmazlık var hane ile ülke arasında. Ama yani şu an elimden bu kadarı geliyor. Umarım hoşunuza gider.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Osmanlı olduk artık, kayı boyu falan kalmadı yani. Ve bu arada bunun ikisi gelir mi bilmiyorum. Ben çekme taraftarı değilim. Çünkü Part ikiyi çekebilmemiz için hani Bizans'ı kurmamız lazım. Önceden izleyenleriniz vardır. Biz zaten Selçuklularla bin altmış altıda başlayıp benim ilk serilerimden Bizans Lejyon'u elde etmiştik.
Hop.
Moğolları patlatmıştık hatta. Yine aynı şey olacak. Selçuklular yerine Osmanlılarla yapmış olacağız. Yani dolayısıyla çok bir şey değişmeyecek. Çok bir değişiklik olmayacak. İçeriğin tekrarı olacak. Çok isterseniz eğer ben Discord serverımızdan kanalın hakkında kısmındaki Discord serverına ulaşarak çok isteyenlere bu save dosyasını iletebilirim.
Allah buraya odun.
Save
Bir yangın tüpü mü konmaz ya? Bu nasıl bir katliamdır ya? Denetlendi, denetlenmedi. İster Turizm Bakanlığı denetlesin, denetlemesin.
Allah köylülerin tarlası böyle oldu.
İster Bolu Belediyesi denetlesin, denetlemesin. Be adam sen de bir gram vicdan yok mu ya? Bir gram şundan koymuyorsun otele, şundan bir alarm koymamışsın. Cinayet, katliam işledin, katliam. Rasim abi merhaba.
Arkadaşlar tarlamı yapıyorum.
Vallahi merhabalık halimiz yok ama işte konuşuyoruz hocam yani.
Hazır mısınız?
Efeciğim, hakikaten rezalet bak öyle böyle değil.
Umarım hazırsınız ya.
Böyle hani bir şey olur, canlarımız gitti, edebiyatı yapılır da bir gün sonra unutulur. Türkiye öyle bir toplumdur ama bu bundaki büyük ihmal korkunç abi.
Ha ha.
Korkunç bak, yemin ediyorum.
Tamam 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 tamam.
Etiyopya'daki geceliği beş dolarlık, üç dolarlık otellerde olmayacak bir şey oldu ya. Bak Etiyopya'da ben Afrika'da bayağı gitmiş bir insanım. Oradaki otellere de görmüşüm. Öğrenciyken epey ucuz otelde de kalmışım. Öğrenci.
Tamamdır.
Üniversite talebesiyken
Sonra bunu ekmek.
insanın lüks olarak çekiyor. Hani lüks otel, lüks otel görsün. Gayet özensiz, her tarafı sırf görüntüden ibaret bir otel ve
Tada! Bakın. Yine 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 tarlam hazır. Bu arada arkadaşlar buraya dürbün de ekledim. Oğlum ne oluyor ya? Bu saatte kim geldi? Ya.
Teşekkürler.
Arkadaşlar Arkadaşlar sipariş geldi.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar şimdi sipariş vereceğim. Bakın şimdi. Oo, meyve suyu ve çikolata almış. Ben çikolata istemiyordum ki. Neyse arkadaşlar ben videoyu bitirirken bunu içebilirim. Hop. Oho havuçlarım. Açık burada otur. Hayır ya da oturmayayım ya bu. Hep yağmur yağıp duruyor. Arkadaşlar bu arada ben videoyu bitiriyorum. Hep dişim geliyor ya.